Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar tart kalıbında yaş pasta tadında muhteşem bir tatlı tarif vereceğim. Hem de çok pratik, hemen yapabileceğimiz, çok acil misafirimize kahve yanına yapabileceğimiz mükemmel bir tatlı tarifi. İlk önce arkadaşlar iki tane yumurtayı karıştırma kabına kırdım. Daha sonra bir çay bardağı şeker ilave ettim ve iyice köpürene kadar karıştırdım, çırptım. Diğer malzemeleri ilave ederken arkadaşlar kayıt tuşuna basmamışım, o yüzden gösteremedim. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da süt ilave ettim arkadaşlar. Bir tane kabartma tozu, bir tane bir paket vanilya, bir de iki su bardağı un ilave ettim içine. Güzelce çırptım onları da. Daha sonra kalıbımı iyice yağladım arkadaşlar sıvı yağ ile. Yaptığım kek karışımını şimdi kalıbın içine ilave ediyorum. Ve iyice düzeltiyorum arkadaşlar, yaydırtıyorum. yüz seksen derecede üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum kekimi. Kekim pişerken o sırada muhallebimi yapıyorum. Benim evde hazır muhallebim vardı arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde muhallebinizi yapabilirsiniz. Bir paket muhallebi ilave ettim. üç su bardağı süt ilave ettim içine. İyice çırptım. Daha sonra ocağa aldım. Ocakta pişirmeye bıraktım. Muhallebim oldu arkadaşlar. Soğumaya bırakıyorum. Bu arada kekim de pişti. Şimdi servis tabağına ters çevirip alıyorum. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişmiş. Şimdi bunu da soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Birkaç kaşık süt ile ıslatıyorum. Muhallebim soğumuş arkadaşlar. Şimdi bir paket krem şanti, sade krem şanti ilave edip iyice çırpacağım. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Tam pasta kreması gibi oldu. Şimdi yaptığım tart kalıbının ortasına ilave edeceğim. Muhallebimin hepsini döküyorum arkadaşlar. İyice yaydırttırıyorum kaşık yardımı ile.
Şimdi sıra geldi üzerinin süslemesine. Ben mandalinayı ortadan böldüm arkadaşlar ikiye. Öyle koydum. Zaten mandalina da tatlılara çok yakışıyor. Size de tavsiye ederim ama siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Daha sonra muzları sık bir şekilde onları da dizdim üzerine. Biraz da damla çikolata serptim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane bir tatlı oldu. Gerçekten çok bayılarak yediğimiz bir tatlı tarifi oldu. Umarım sizler de tarifimi yaparsınız, denersiniz. Çok da pratik arkadaşlar. Şimdi servis tabağını alıyorum. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi harika bir tatlı oldu. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.